Kafka'nın bütün yapıtı aslında sembolik bir anlam taşımayan jestler topluluğu olarak gözüküyor. Şimdi bu jesti Benjamin yazdığı andan itibaren tabii çok net bir yerden anımsıyoruz. Benjamin'in Brecht üzerine yazılarında bunu kullandığını görüyoruz. Özellikle de Brecht tiyatrosu ile ilgili kullandığı, o dönem yazdığı metinlerinde bu jest kavramının olduğunu görüyoruz. Epik tiyatro nedir gibi metinlerde. Ve e, Kafka'da da insan davranışıyla ilgili özellikle de Amerika romanında baktığımızda insan davranışının geleneksel desteklerinden yoksun kaldığı ve bitip tükenmeyen e, düşüncenin nesnesi olarak çıktığını ve daha da temelinde e, insanın davranışıyla kendisi ve düşünce arasındaki kopuşun, bu jestler arasındaki kopuşun mutlak olarak sahnelendiği bir tiyatro gibi Amerika'yı yorumluyor. Örneğin özellikle bunun Oklahoma tiyatrosu işe alım sürecini de alabiliriz ya da Şato'yu da tekrar düşünebiliriz. Şato eteklerinde K'ya kadar. Hepsi kendi bedenine düşman, kendisine yabancı ve insanların üzerine çöken ağırlığı taşıyan ve kopuk jestlerden oluşan bir anlatı olarak geliyor. Ve Kafka hiçbir yerde şunu yapmıyor. Mevcut dünyanın yüküne ve ağırlığına karşı sahte bir konformist rahatlama yaratsın diye mistik, aldatıcı bir din kursa belki rahatlayacak. Ama bunu da hiçbir yerde yapmıyor. O yüzden bütün o ağırlığı sırtında taşıyan ve e, jestlerin de hem başlangıç hallerinden koptuğu hem de yeniden e, dönüştürülüp saptırıldığı, bozulduğu bir dönüşüm içerisinde karşımıza çıkıyor. Davranışlar, jestler de dolayısıyla bu bozulmadan payını alıyorlar. Küçük kambur bütün bu yükleri taşıyor, dayanak noktalarını kaybetmiş durumda ve bu yükleri taşırken referans verebileceği bir aşkınlık kaynağı yok. Yani bir anlamda oyunla oyuncusu arasındaki jestlerin koptuğu bir yapı olarak geliyor. Ve bu da bizi aslında tekrar unutma temasına tekrar götürüyor. Şöyle ki yasalar ve normlar geçmişte yazılmış ve unutulmuşlar. Joseph K. ise tam da bu tüm masumiyet içerisinde bilmediği bir yasayı çiğneyen ve bu çiğnemeyle birlikte günah karışan, suç işleyen bir yapı olarak geliyor. Mitik düzen tam da Joseph K. için artık bir kader olarak işlemekte. Sancho Panza ve Sirenlerin Susuşu parabollerini hatırlayacak olursak bilindik hikayeleri neredeyse anlatım şemalarını değiştirerek ve farklı sonuçlara varacak şekilde kullandığını rahatlıkla görebiliriz. Bir anlamda aktarılmış mitik dünyanın günümüzde varlığını sürdüren bir otoritesinin olmadığı ve bu otoritesinin yoksundan aslında baskının çok daha yoğun olduğu, şiddetin e, tarihsel olarak daha da ağırlığını hissettirdiği bir yapı olarak çıkıyor. Gelenek aslında hasta.